E peki fiyatlar ne olacak? Sen bir küçük işletme kurdun ki biz de kurduk ve bu fiyat politikasını nasıl oluşturacağız? Normalde emek sarf etmeden oluşacak olan kutu bu şekilde gelişiyor. Pelör kağıt, pat pat, zikzak kağıtlar, soya wax, cam bardağı, fitil, fitil sabitleyici, pastör ve kalıp giriyorsa kalıp, esans, boya, bir sürü madde var. İşte buradaki sıkıntı devamlı aktif olarak kullandığın, yani bazı şeyler mesela artık bir kere almışsındır. Bu bir kere alıştan sonra mesela esans gibi, boya gibi ya da kalıplar gibi birden fazla kullanabileceğin ürünler vardır. Bir taraftan da sadece tek bir müşteriye özel olarak ürettiğim ve sadece onlara doğru giden, yani devamlı aslında fiyatı belirleyici olan kısımlar vardır. İşte bunun içerisinde kutu, pelur ve benzeri şeyler. Sen bir küçük işletme olduğun için çok büyük toptan alışverişe giremiyorsun ki biz de giremiyoruz. O yüzden daha minimalde aldığın için aslında fiyatlandırmalar daha pahalıya çıkıyor. O yüzden de küçük işletmelerin fiyatları her zaman seri üretim yapan yerlere göre daha fazla. Buradaki unsur aslında işte soya wax'ın kilosunun ne kadar olduğu, kaç gramajda ne kadar geldiği ve cam bardağın ne kadar olduğu. Buradaki unsurları tamamladıktan sonra aslında çok minimal bir şekilde kar koyup burada satışa sunuyorsun. O yüzden mum satmak karlı mı, karsız mı aslında o sizin ham maddeyi temin etmenize bağlı olan bir şey. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Ben Ocak ayında ilk aldığım zamanki fiyatlar ile şu anda Eylül ayındayız. Aynı fiyatlar değil. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.